Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün kuzenimleyim.
Merhaba.
Çok ciddi.
Gel.
Ben yine bu karakter gidiyorum.
Bakalım aynı. Gerek.
Gir sütüyle.
Çok yüksek oğlum ama.
Oğlum şunu öttürme.
Tamam. Ama azıcık sohbet etsin mi?
Ay. Evet arkadaşlar. Nasılsınız?
Hop.
Götüm gibi diyeceğiniz.
Hop hop.
Ben nasıl öldüm? Sorgulayacağım.
Ananı.
Değil bak. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok konuşamıyorum arkadaşlar. Oyuna şey olduğu için. Allah Allah. Bununla da ben başka karakter girerim ya. Girme şunu Allah. Bu maç iyi değil ya. Videoyu açmadan yeniyorduk. Videoyu açtık. Canım biraz da olsa doldu.
Aman.
Işınlandığım yer yanım.
Şu Moai çok sıkıntı yani. Öldük.
Oğlum ya bana kim vuruyor bro?
Gol yedik.
Hue.
Oğlum ya oha oğlum. Uzun menzil aldı adam, bak iyi oynuyor. Biz de mi uzun menzil alsak? Ne yapsak?
Ben Bak ben sana ne alıyorum şimdi.
Ben alayım mı?
Yok. Bak peni al.
Peni daha uzunu var.
Yok peni al peni.
Dur. Hangi aksesuar seçsem ya?
Bekle.
Bence şey. Allah.
Sen bununla oyna ya. Dur bekle.
O tek zaten.
Okey haydi haydi.
Allah Allah. Wait. Oğlum bu Frank var ya. Edgar nasıl iyi? Her şey Edgar üstümüze al.
Edgar'ı al.
Alamayırım işte.
Vurun da oğlum şunu.
Şu Frank inşallah orada ulti basmaz. Oto basma. Adamın meymisi. Mermisi değme değiyor ya. Yoksa ölmeyeceğim.
Ananı. Al vurun şunu.
Oha. Yedik.
Ha, orospu çocuğu işte.
Frank çıksana. Allah Allah.
Aa,
Oha! Ben kapatıyorum videoyu ya.
haydi.
Evet arkadaşlar, hepsi bizim yüzümüzden. Yok sizin. Lan o da cevap. Gir bir daha ya.
Haydi haydi haydi.
Allah Allah.
Ben kazandıracağım şimdi maçı.
Boku yedik, kural geldi bize. Gene kaybettik.
Dışarıda FBI yapındıdır Ankara Caddesi. Vurdum onu. Heh. Ya. Salak mıdır nedir ya? Ya burada niye kurov alırsın? Ya. Allah'ım ya. Ne? Hani kazanacaktık.
Mal gibi oynuyorsunuz. Hemen ölüyorsunuz oğlum.
Oynuyorsunuz.
Oğlum ölüyorsunuz ama.
Ya parayı. Parayı.
Yüksekte girmeyeceğim.
İyi, iyi. Ben Penny devam mı edeyim?
Sen ne al söyleyeyim mi? 8 bütün yüksek. Bu ne 8 bütün ya? Eşya yok mu başka? Bunu niye aldın oğlum?
Çıkma çıktı oğlum.
Ya. Gidelim fişek mi yoksa bu daha iyi. Hazır veriyorum, hazır veriyorum ve maçı kazanıyoruz.
Oğlum Colt'e şey anime şeyi yapmışlar la.
Ya. Kaybettik gene. Baz var. Yaprağımı tutamam. Ananı avradını. Oğlum bak bokum gibi oynamayın da kardeşim.
Baz yürü git. Ha. Ha, ben öldüm. Ben iflas.
Tamam, beklerim oğlum.
Geliyorum hemen.
Oğlum bak ulti attık yanlış şey ya. Mal, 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 mal ama. <laughs> Oo.
Ama öldürüyorsun.
Bokum gibi oynuyorsunuz oğlum.
La tamam anladık. Ya oğlum bana niye atıyorsun topu ya? Ya salak ya.
Salaksın ya. Seviniyordum. Yürü git.
Ama gene ultisiyle mi atıyor?
Mal.
Aa, Colette oynayalım.
Colette oynayıp boş boşuna ultimi. Öl artık. Anana.
Oğlum ne kadar mal ama. Oğlum şuna vursanıza.
Ben ölüyüm.
Geri zekalılar sizi.
Ha, ölüyüm az sus ya.
Ben olmasam var ya gol yemiştiniz.
Oto basmayı. Yürü git. Bir gol bile atsak ya.
Aa, ne gerek var gole ya. Eyvah, mal Frank'e bak. Efsane. Oh, wow.
Oğlum galiba botlar.
Oynayın da atın şu golü.
Oğlum şu Colette. Allah Allah.
Gol yedik böyle.
Ananın.
Mal. Gol atayım mı?
Oğlum vurma telefona. Daha yeni yaptırdın. Oy. Oğlum. Ya of. At artık. Oh.
Ben olmasam bir bokumu yapamadınız ya.
Evet evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İyi akşamlar, görüşürüz.
11.